İmam-ı Rabbani, Sırlarla Dolu Bir Hayatın İzleri. Tarih boyunca bazı insanlar vardır ki, sadece yaşadıkları dönemi değil, yüzyılları aşan fikirleri ve ruhani miraslarıyla insanlığa yön verirler. İmam-ı Rabbani işte böyle bir şahsiyettir. O yalnızca bir alim ya da mutasavvıf değil, zamanın ötesinde bir rehber, hakikati arayanların yolunu aydınlatan bir kandil olmuştur. Hayatı sırlarla dolu bir hikaye gibi, her sayfasında ayrı bir keşfi barındırır. Ahmet Sirhindi yani İmam-ı Rabbani 1564 yılında Hindistan'ın Sirhind şehrinde doğdu. Daha çocuk yaşlarında keskin zekası ve derin kavrayışıyla dikkat çekiyordu. Babası Abdülahad dönemin önde gelen alimlerinden biriydi ve onu ilimle yoğurdu. Ancak Ahmet yalnızca kitaplarla yetinmeyen, kalbinin de öğrenmesi gerektiğini düşünen biriydi. Kuru bilgiye değil, hakikatin özüne ulaşmaya çalışıyordu. Genç yaşta fıkıh, hadis ve kelam alanlarında uzmanlaştı ama onun asıl macerası tasavvufun derinliklerine attığı adımlarla başladı. Nakşibendi tarikatının büyük şeyhlerinden biri olan Muhammed Baki Billah ile tanışması hayatının dönüm noktası oldu. Artık ilim onun için bir araç değil, Allah'a yaklaşmanın bir kapısıydı. Tasavvuf yoluna giren İmam-ı Rabbani kısa sürede diğer dervişlerden farklı bir yol izlemeye başladı. Keşifler yaşadı, ruhani haller tecrübe etti, zaman ve mekan algısını aşan manevi tecrübeler edindi. Anlatılanlara göre geceleri inzivaya çekildiğinde kalbine ilahi sırların fısıldandığını hissediyordu. Onun en dikkat çekici iddialarından biri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle manevi alemde doğrudan görüşmeler yapabilmesiydi. Rüyalarında ve keşif hallerinde Resulullah'tan dersler aldığını, hatta bizzat onun tarafından yönlendirildiğini söylüyordu. Bu tür anlatılar onu sıradan bir mutasavvıf olmaktan çıkardı ve mistik bir figür haline getirdi. Ancak İmam-ı Rabbani yalnızca ruhani alemde derinleşen biri değildi. O, tasavvufun bazı yaygın anlayışlarına da meydan okuyan bir düşünürdü. O dönemde Sufiler arasında yaygın olan vahdet-i vücut anlayışı, yani her şeyin özünde Allah olduğu fikri, ona göre doğru bir yorum değildi.
Bunun yerine Allah'ın birliğini idrak etmenin önemli olduğunu savundu. Vahdet-i şuhud dediği bu anlayışla Sufilerin dünyayı algılama biçimini değiştirdi. İmam-ı Rabbani'nin cesareti ve keskin fikirleri onu yalnızca mutasavvıflar arasında değil, siyasetin içinde de önemli bir figür haline getirdi. O dönemde Hindistan'da Babürlüler hüküm sürüyordu ve Padişah Cihangir, İslam'ı Hindu inançlarıyla harmanlayan dini ilahi adı verilen bir sistem kurmuştu. Bu sistem, İslam'ın özünü zayıflatıyor, dini kuralları esnetiyordu. İmam-ı Rabbani bu sapkın fikirlere karşı en sert tepkiyi veren kişi oldu. Kalemiyle, sohbetleriyle ve mektuplarıyla halkı uyandırmaya başladı. Ancak bu mücadele ona pahalıya mal oldu. Padişah tarafından zindana atıldı. Ama o karanlık zindanlar bile onu susturamadı. Hapiste kaldığı süre boyunca inzivaya çekildi ve iç dünyasında daha büyük hakikatlerin kapılarını araladı. Rivayetlere göre o hücrede öyle manevi haller yaşadı ki, aslında orası onun için bir zindan değil, bir marifet okulu oldu. Zamanla Padişah Cihangir onun ne kadar derin bir insan olduğunu fark etti ve ona saygı duymaya başladı. Nihayet hapisten çıkarıldı ve sarayda özel bir mevkiye getirildi. Ancak İmam-ı Rabbani için bu dünya makamlarının hiçbir değeri yoktu. O zaten görünmeyen bir krallığın sultanıydı. 1624 yılında büyük mutasavvıf bu dünyadan göçtü. Ancak ölümü bile sırlarla örtülüydü. Onun ruhani alemde bambaşka yerlere ulaştığı, bu dünyadan tamamen kopmadan önce birçok ilahi sırrı keşfettiği anlatılır. Kimilerine göre o aslında ölmedi. Sadece başka bir aleme geçti. Geride yüzlerce mektup, onlarca eser ve binlerce mürit bıraktı. Bugün Nakşibendi tarikatının müceddidi kolu onun öğretileri üzerine kurulmuştur. Mektubatı hala tasavvuf yolunu arayanlar için bir rehber niteliğindedir. Ve zaman onu haklı çıkardı. İmam-ı Rabbani'nin fikirleri yaşadığı dönemde belki herkes tarafından anlaşılamadı. Ancak zaman geçtikçe onun söylediklerinin İslam'ın özüne dönüş çağrısı olduğu daha net görüldü. O sadece bir mutasavvıf değil, bir dirilişin öncüsü, bir ruhani savaşçıydı. Bugün onun bıraktığı mirasa bakan herkes yalnızca bir alim değil, bir hakikat yolcusunun izlerini görmektedir.
Onun hikayesi, ilim, mücadele, teslimiyet ve keşif dolu bir yolculuğun hikayesidir. Ve bu yolculuk onu sadece bir çağın değil, bütün zamanların ölümsüz yolcusu yapmıştır.